Herkese merhabalar.
Ortaokul zor mu hocam?
Hiç endişelenme Tonguç'um. Ortaokul hiç zor değil. Ortaokulla alakalı öğrencilerimizden çok güzel yorumlar geldi. Türkiye'nin her bir yerinden, Edirne'den, Kars'tan, Hatay'dan, Muğla'dan, birçok farklı şehrimizden bize yorumlar geldi. Dediler ki hocam yazın güzel dinlendim ama her şeyi unuttum. Yeni sınıfımda sizce zorlanır mıyım dediler. Arkadaşlar hiç endişelenmeyin. Tonguç yanınızda, paniğe gerek yok. bir, iki, üç, dördü nasıl güzel bir şekilde başardıysak beşinci sınıfta da mükemmel başarılar bizi bekliyor Tonguç'um. Hem beşte hem altıda hem yedide bütün sınıflarda her zaman sizin yanınızda olacağız. Sınavlarınızda, yazılılarınızda, derslerinizde sizi desteklemeye devam edeceğiz.
Canlı yayınlarda olacak mı hocam?
Tabii ki Tonguç'um canlı yayınlarda olacak. Mükemmel bir şekilde beşinci sınıf kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın bu arada. Sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Şu anda hepinizin kafasında farklı farklı sorular var. Okulun en büyüğüydünüz. bir, iki, üç, dörtte ilkokulun en büyüğüydünüz. Ama şimdi en küçük oldunuz. Şu çocuğa gıcık oldum. Bu kim ya, her şeyi biliyor. Öğretmen inşallah bana soru sormaz gibi birçok şey kafanız olabilir. Hiç endişelenmeyin. beşinci sınıfta da mükemmel başarılar sizleri bekliyor. Yapmanız gereken tek şey hop demek.
Hop dedik hocam.
Harikasın. Yeni sınıfımıza başlarken hop diyoruz ve ilk başta hop'un H'si, yani hedefimizi belirliyoruz. beşinci sınıfta hedefi nedir Tonguç'um?
Takdir almak hocam.
Harikasın. Derslerimize çok güzel bir şekilde çalışıyoruz ve takdirleri kapıyoruz. Zaten hem yazılılarda hem sözlerde hem sınavlarda sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Hedefini ekran koruyucusu yapabilirsin veyahut da duvarına asabilirsin, hiç fark etmez. Mutlaka bir hedef belirliyoruz. Her ay bir kitap okuyacağım olabilir bu hedef. Takdir alacağım olabilir. Derslerimde sınıfın en çalışkan üç öğrencisinden biri olacağım olabilir. Fark etmez. Hedefimizi belirliyoruz. Ardından ortamımızı hazırlıyoruz. Ortam çok önemli. Neden? Çünkü hem çalışma ortamımızı düzenlememiz lazım hem de en fazla da vakit geçirdiğimiz maalesef telefon. Telefonlarda da gereksiz oyunları, gereksiz uygulamaları siliyoruz ve T A S uygulamasını indiriyoruz. Neden? Çünkü T A S uygulaması sayesinde biliyorsun Tonguç Cup'ta ödevlerimizi tamamladığımızda, görevlerimizi tamamladığımızda hem takımımız kazanıyor hem de sen kazanıyorsun. Çok güzel hediyelerimiz var.
Ben Bilge Baykuş olacağım.
Harikasın. İster Bilge Baykuş ol, ister Hızlı Çita ol, hiç fark etmez. Mükemmel bir şekilde T A S uygulamasından ödevlerimizi tamamladığımızda harika ödüller, süper başarılar bizleri bekliyor. Dolayısıyla telefonumuza mutlaka T A S uygulamasını indiriyoruz. Üçüncüsü ve en önemlisi planımızı yapmamız lazım.
Plan nasıl yapacağım hocam?
Çok basit Tonguç'um. Zaten bizler bütün kitaplarımızın başına beşinci sınıf yol haritamızı koyduk. Biliyorsun ilk başta yazın dörtten beş hazırlık kampıyla başlamıştık. Şimdi birinci dönem başlıyor ve beşinci sınıf şampiyon kampıyla başlıyoruz. Ardından yazılı kamplarımız, yarı yıl tatili kamplarımız, ara tatiller, her birinde senin için mükemmel videolar hazırladık. Mükemmel kamplar hazırladık ve bunların hepsini şampiyon paketi sayesinde sen de takip edeceksin. beşinci sınıf şampiyon paketini mutlaka al. Bu paket sayesinde beşinci sınıfta şampiyon olacaksın. Hem derslerine başarı yakalayacaksın hem de Tonguç Cup'tan çok güzel ödüller kapacaksın. Dolayısıyla Tonguç Cup'a gir. T A S uygulamasında takımını seç. Ardından da şampiyon paketini aldıktan sonra görevlerini tamamlayarak harika ödüllerle beşinci sınıfta mükemmel başarılar seni bekliyor. Sınıfının kanalına abone olmayı unutma.
Oldum hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Hadi bakalım ödüllü sayfamıza geldik. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Yeni sınıfınız hayırlı uğurlu olsun.